Gece çünkü gerçekten İstanbul'a çok yakışıyor. Bir de Ahmet Bey, gecenin şöyle bir özelliği var. Gece çirkinlikleri örtüyor. Sadece güzellikleri görüyorsunuz ve İstanbul'da tarihi yapılar çok güzel ışıklandırılıyor. Bütün o saraylarımız, kasırlarımız, camilerimiz, mesela geceliğin Dolmabahçe Sarayı'nın, Küçük Su Kasrı'nın önünden geçmek, tarihi adaya, evet.
Küçük Su özellikle geçen akşam karşılaştım. Hakikaten olağanüstüydü.
Muazzam, muazzam görüntüler var.
Evet, evet,
Şimdi isterseniz Ayasofya'dan bir başlayalım diyorum.
Lütfen, lütfen.
Ayasofya 1500 yıldır İstanbul semalarını süsleyen bir eser ve bana göre dünyanın 8. harikası. Hep böyle 7 harikadan bahsederiz ya. Bence 8.si kesinlikle Ayasofya. Keşke daha çok insana bunu tanıtabilseydik. Çünkü dünyanın yeni 7 harikası seçildiğinde maalesef o listede Ayasofya yoktu. İşte Meksika'daki Chichen Itza Tapınağı, ondan sonra Roma'daki Colosseum, Ürdün'deki Petra vardı. İşte mesela çok önemli bir eser olmamasına rağmen bana göre Rio de Janeiro'da gördüğünüz o Corcovado tepesindeki Hazreti İsa heykeli bile o listedeydi ki o heykel 1930'larda yapılmış bir heykeldir. Halbuki Ayasofya, düşünebiliyor musunuz, 532 yılında yapılmış ve 3. Ayasofya 532 yılında yapılmış. İlk Ayasofya daha da önce 360'larda yapılan bir yapı. Şimdi ben mesela Amerikalılarla tur yaparken tam böyle Mısır Çarşısı'nın önünden geçiyoruz. Tarihi Yarımada'ya doğru yükseleceğiz. İlk tepeye çıkacağız. Yeni camiyi gösteriyorum. Diyorum ki this is the new mosque diyorum. Amerikalılar bakıyor, diyorlar ki aa bu bayağı eski bir camiye benziyor. Hiç hani yeni gibi değil. Aa diyorum, bu 500 yıllık, biz ancak Ayasofya gibi 1500 yıllık eserlere eski muamelesi yapıyoruz diyorum. Ve bir kere Ayasofya'ya girdiğinizde o ruhani atmosfer sizi ele geçiriyor. Çünkü bir tarafta Müslümanlık, bir tarafta Hristiyanlık. İkisi iç içe geçmiş. Yani dinlerin kardeşliği var Ayasofya'da. Ve bir tarafta bakıyorsunuz Hazreti İsa'nın mozaiklerini görüyorsunuz. Bir tarafta çok güzel freskler var. Bir tarafta Allah yazıyor, Muhammed yazıyor. Tam onun ortasında da Meryem Ana ile kucağında çocuk İsa'yı görüyorsunuz. Bu da Ayasofya'nın ne kadar sıra dışı bir yapı olduğunun ispatlarından sadece bir tanesi. Ya şöyle düşünün, biz deprem kuşağında yaşıyoruz ki depremlerde ne kadar büyük hasarlar alıyor bu şehirlerimiz, binalarımız, onu görüyoruz. Özellikle yeni yapılanlar. Ama bu bina 1500 yıldır orada ve hala insanları büyülemeye devam ediyor. Bu da gerçekten çok kıymetli. Bir de Ayasofya'nın kubbesi baktığınızda 1000 yıl boyunca dünyanın en dev kubbesi olmuş. Ayasofya'dan daha büyük eser yapamamışlar. Ve 1453'te Türkler gelip İstanbul'u alıp Ayasofya'yı bir camiye çevirdiklerinde dünyanın en büyük kilisesi unvanına sahip. Bugün Mesela dünyanın en büyük kilisesi hangisidir? İşte Aziz Pietro ya da Saint Peter dediğimiz Roma'daki kilisedir ya da katedraldir. Ama onun yapıldığı dönem 1506'lardır. Halbuki Ayasofya 532, arada 1000 yıl var. Mesela gidiyorsunuz Floransa'ya, orada dev bir Duomo var. Duomo kubbe adını taşır. İşte der ki Brunelleschi bunu yapan mimar büyük bir döneme imzasını attı ve kubbe mimarisinde çok güzel değişiklikler yarattı der. Halbuki baktığınızda Ayasofya ondan 1000 yıl önce o imzayı çoktan tamamlamış. Yani biz çok sıra dışı bir coğrafyada yaşıyoruz. O yüzden de benim İstanbul'la ilgili bir sloganım var. Diyorum ki İstanbul'da yaşamayın, İstanbul'u yaşayın.
Peki şimdi en ilham verici ya da veren tarihi mekanlar deyince mesela Galata Mevlevihanesi, Balat Fener sokakları, bunların hepsi tabii ayrı ayrı başlı başına hani gezilmesi, görülmesi gereken yerler, Yerebatan Sarnıcı. Fakat bir rota oluştursak mesela özellikle tarihi Yarımada'da.
Tabii.
Şöyle şuradan başlayın şuraya kadar. Şimdi evet hayli sıcak ama özellikle geceleri de keyifli olabilir diyebileceğimiz. Siz geceleri ağırlıklı olarak anladığım kadarıyla Boğaz turları yapıyorsunuz.
Şimdi ben Türkiye'de gece turlarını ilk başlatanlardan birisiyim. İlk önce işte Ayasofya ile başladık. Gece Ayasofya turları ki çok önemli insanları da geceleyin gezdirdim Ayasofya'da. Mesela bunların arasında dünyanın en güçlü insanı seçilen talk show kraliçesi Oprah Winfrey de vardı. Amerika'nın ilk kadın dışişleri bakanı Madeleine Albright de vardı. Hatta en son gezdirdiklerimden ikisi de Michael Douglas'la Catherine Zeta-Jones'tu. Onlarla da geceleyin Ayasofya'yı birlikte keşfettik. Mesela şu anda Yerebatan Sarnıcı'na da geceleyin gidebiliyorlar ki benim 28 Eylül itibariyle tekrar geceleyin turlarım da başlayacak. Hem Ayasofya'da hem Yerebatan Sarnıcı'nda hem gündüzleri Boğaz turları yapmaya devam edeceğim. Boğaz bir de püfür püfür, yani sıcak havada bile o Karadeniz'den gelen rüzgar sizi öyle bir rahatlatıyor ki. O yüzden bir akşam üstüne doğru Boğaz turu da yapabilirsiniz. Hatta ben misafirlerime diyorum ki ya diyorum hiç çok fazla para da vermeye gerek yok. Bebek'ten binin. O hani dilenci vapuru derler ya, onunla Kandilli, Küçüksu, Anadolu Hisarı, Kanlıca, Emirgan yapın. O küçücük Boğaz turu ki birkaç liraya mal olacak bir tur bile inanın ruhunuzda böyle bir ferahlık yaratacak. Ama şimdi biz tarihi Yarımada'dan başlıyorsak önce birinci tepeye çıkmamız lazım.
Ha, bu arada evet tepeleri tabii sayalım.
Şimdi tepeleri de bir sayalım isterseniz Ahmet Bey.
Lütfen.
Çünkü biz 7 tepeli şehirde yaşadığımızı her zaman söylüyoruz ama tepelerin hangileri olduğunu bilmiyoruz. Ben de diyorum ki bütün tepeler tarihi Yarımada'da bulunur. Yani şunların hiçbiri tepe değildir. Herkes çünkü tuzak soru, İstanbul'un 7 tepesinden birini söyleyin dediğimde Çamlıca der. Kesinlikle değil.
Bakın bu tepeler, yani Çamlıca, Maltepe, Fikirtepe, ondan sonra Nakkaştepe, Gültepe, Esentepe, Gayrettepe, Çeliktepe, hiçbiri tepe değil.
Nakkaştepe,
Bütün tepeler tarihi yarımadada bulunuyor. Neden?
Sur içinde.
Suriçi dediğimiz bölge aynı zamanda. Çünkü Konstantin şehri inşa ederken Roma'dan da başkenti İstanbul'a taşırken diyor ki burası diyor Roma gibi bir şehir olacak. 7 tepe üzerine kurulacak diyor. O yüzden de o 7 tepe üzerine kurup etrafını da surlarla çevirdikleri için biz o alana ne diyoruz? Suriçi diyoruz ki çok da güzel bir alan çünkü güneyinde Marmara Denizi var, kuzeyinde Haliç var. Koruma açısından da çok doğru bir yer.
Çok doğru.
Bir de iki kıtanın birleştiği bir noktada yeni şehrini yaratıyor Konstantin. Ben diyorum ki nereden hatırlayacaksınız Yeditepe'yi? Osmanlı Yeditepe'ye 7 tane cami yapıyor. Bakın birinci tepede bugün Sultanahmet Camii var. İkinci tepede Kapalı Çarşı'nın olduğu noktada Nuri Osmaniye Camii'ni görüyoruz. Üçüncü tepe Süleymaniye Camii ki Çamlıca Camii yapılmadan önce şehirdeki en büyük camiydi ve muazzam bir Mimar Sinan eseridir. Ve şu anda da ekranda zaten bakın bu fotoğrafları Aydın Sertbaş çekti ve bu Photoshop değil, gerçek bir karedir.
Evet.
Üsküdar'dan çekilmiş Dolunay zamanı Süleymaniye'nin 4 tane minaresinin hemen yan tarafında bir dolunay görüyorsunuz. Bu arada bu üçüncü tepeyle ilgili şöyle bir şey de söyleyeyim. Buraya Süleymaniye'yi yapmanın sebebi ki iç mekan fotoğrafları da var Süleymaniye'nin. Belki reji birazdan onları da gösterir bize. Kanuni'nin tahta çıkışının 30. yıl dönümünde başlıyor inşaat ve ardından 7 yılda tamamlanıyor. 4 tane minaresi var. Diyorlar ki aslında Kanuni'nin İstanbul'un fethinden sonraki 4. sultan olduğunu, 10 tane minarenin şerefesi var. 4 minarenin 10 tane şerefesi var. O 10 sayısı da Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren Kanuni'nin 10. sultan olduğunu gösteriyor. Ve manzara muhteşem. Şu anda zaten birinci tepedeyiz. Bakın birinci tepede Ayasofya çıktı tüm görkemiyle.
Ayasofya'yı görüyoruz.
Ardından şehri görüyoruz. Sol tarafta Taksim bölümü var. Sağ tarafta Asya tarafını görüyoruz. Hemen bakın Ayasofya'nın ön tarafında 3 tane küçük kubbe var. Onlar da önemli sultanların türbeleri. Çünkü o kadar kutsal bir yer ki Ayasofya, sultanların bir kısmı Ayasofya'nın avlusunda gömülmeyi tercih ediyorlar. Biz sonra dördüncü tepeye geçelim. Dördüncü tepede karşımıza ne çıkıyor? Fatih Camii çıkıyor. Fatih Camii eski bir kilisenin üzerine inşa edilmiş Havariyun Kilisesi, yani 12 Havariler Kilisesi. Ardından beşinci tepeye geçiyoruz. Orada Yavuz Sultan Selim Camii var Çarşamba'da. Altıncı tepeyi herkes kolaylıkla tahmin ediyor. Çünkü onlara şöyle bir ipucu veriyorum. Diyorum ki büyük aşkın kahramanı için yapılan cami. O da kim? Mihrimah Sultan. Mihrimah biliyorsunuz güneş ve ay demektir Farsça. O yüzden de diyorlar ki Mimar Sinan Mihrimah'a aşık olduğu için iki tane cami yaptı. Biri Üsküdar'daydı, Üsküdar'dan dolunay çıkarken ya da ay yükselirken Edirne Kapı'daki Mihrimah Sultan Camii'nden de güneş batardı. Mihrimah, güneş ve ay sözcükleri de bir araya gelirdi bu vesileyle diyorlar. Yedinci Tepe'yi çoğu insan bilemiyor Ahmet Bey. Yedinci Tepe'de neresi? Cerrahpaşa ya da Koca Mustafa Paşa.
Koca Mustafa Paşa.
Orada da Haseki Hürrem Külliyesi var. Demek ki 7 tepenin 3'ünün camiini Mimar Sinan yapmış. Süleymaniye, Mihrimah Sultan Camii ve Haseki Hürrem Külliyesi. Bunlar da olağanüstü eserler. Şimdi 7 tepeyi dolaşmaya bence birinci tepeden başlasınlar. Zaten İstanbul'a ilk gelen yabancılara da ben onu söylüyorum. Birinci tepede Ayasofya, Yerebatan, Topkapı Sarayı ve aynı zamanda ne var? Sultanahmet Camii var. Sultanahmet Camii'nin hemen yanında hipodromumuz var. Hipodrom eskiden at yarışlarının yapıldığı yer. Hipo çünkü at demek. Onun öbür tarafında da eskiden İbrahim Paşa Sarayı olan Türk ve İslam Eserleri Müzesi var.
O muhteşem bir müze orası. Çok güzel bir müze.
Çok güzel bir müze. Bina da olağanüstü bir bina. Zaten o bir günden fazla zamanlarını alacak. Bir de ben insanların işte paramız yok, vaktimiz yok söylemlerine inanmıyorum. Çünkü bir tane İstanbul Kart'a ihtiyacınız var. İstanbul Kart bütün her yerde geçerli. İki, müze kartı. Müze kart çok ucuz bir kart ve müze kart Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın neredeyse bütün müzelerine ücretsiz erişim sağlıyor. Çok az bir paraya. Dolayısıyla bir müze kart alsınlar, bir tane de İstanbul kartı alsınlar. Hatta yanlarına benim en favori kitaplarımdan bir tanesi İstanbul Hakkında Her Şeydi. Böyle 700 sayfalık bir kitap. Onu alsınlar ki ona bile gerek yok. Artık ChatGPT her şeyi söylüyor.
O müze kartlar da çok uygun fiyatlı bildiğim kadarıyla.
İşte çok çok uygun fiyatlı yani ve artık geceliğin Efes gibi yerler de açık.
Evet, evet. Hakikaten öyle.
Müze kartınızla bile geceleyin gidip bu mekanları görebiliyorsunuz. O yüzden birinci tepeye yapsınlar. İkinci tepede tabii ki Kapalı Çarşı var ve Kapalı Çarşı'nın ilginç bir özelliği var Ahmet Bey. Kapalı Çarşı Time dergisi tarafından dünyada en fazla ziyaret edilen tarihi mekan seçildi. Şöyle ki günde 250 bin ile 450 bin arasında insan geliyor. 250 bini baz almışlar, bunu 365 ile çarpmışlar, 91 milyon kişi. Tabii insanların hepsi alışveriş için gelmiyor. Bir kısmı kışın soğuktan, bir kısmı da yazın kendini sıcaktan korumak için geliyor Kapalı Çarşı'ya ama muazzam bir yer. Yani 4000 dükkanı 65 sokağıyla, ben hatta hep espri yapıyorum, kadınlar için bir cennet, erkekler için ise bir cehennem diye. Fakat gene de 600 yıllık bu alışveriş merkezi ki dünyanın en eski alışveriş merkezlerinden ve en büyük alışveriş merkezlerinden biri, şehrimizin en güzel eserlerinden.
Peki sizin için İstanbul'da böyle en gizemli, kendince hikayesi en güçlü yer neresi olabilir? Yine tarihi yarımada içerisinde sanıyorum, değil mi?
Ya aslında o kadar güzel yerler var ki sır dolu mekanlar
Yani keşfedilmeyen bir yerleri var mı hala diye soruyor arkadaşlar.
var. Var. Mesela gizli sarnıçlar var İstanbul'da. Çünkü eski İstanbul'da, tarihi Yarımada'da 1000 civarında sarnıç olduğu tahmin ediliyor. Ama biz onları mahvettik. Nasıl mahvettik? İnşaat yapıyorduk. İnşaatın altından sarnıç çıktı. Şimdi bunu bildirsek Anıtlar Yüksek Kurulu'na falan inşaat duracak. Rant kaygısı zaten Türkiye'deki en büyük problemlerden bir tanesi. Ne yaptılar? Gizlice geceliğin o sarnıçları, o tarihi eserleri yok ettiler. Allah'tan hala işte Binbir Direk, Şerefiye, ondan sonra Sultan Sarnıcı ya da Yerebatan Sarnıcı gibi sarnıçlarımız hala duruyor.
Bir direkt çok güzel Şerefiye, evet.
Ama mesela Çatladı Kapı'ya inerken Sultanahmet'te Hipodrom'un sonuna geldiniz. Tam karşınızda Marmara Üniversitesi'nin rektörlük binası var. Oradan sola doğru aşağı kıvrılın. Hemen solda bir tane halı mağazası vardır. Onun altında 1500 yıllık bir Bizans sarnıcı var. Ve o bölgede hiç beklemediğiniz yerlerde o Bizans sarnıçları karşınıza çıkıyor. Hatta saraylar karşınıza çıkıyor. Neden? Çünkü İstanbul dünyanın en güzel şehri geçmişte. Ta ki 1204'e kadar, 1204'teki Latin istilası, o 4. Haçlı Seferi şehrimizi mahvediyor. Her şeyi çalıp çırpıyorlar. Bugün Venedik'e gittiğinizde bizden çalınmış bir sürü eser görüyorsunuz. Sadece Venedik değil, bir sürü Avrupa kentinde İstanbul'dan çalınanlar var.